İyi akşamlar. Hocam maç değerlendirmesiyle başlasın, sonra varsa soruları alırız.
İyi akşamlar herkese. Öncelikle e, maçtan önce de söyledim. Galatasaray futbol takımı hafta içi e, çok önemli bir galibiyet aldı. Hem çok iyi bir oyunla e, hak ettiği bir galibiyet aldı ve onun moral motivasyonuyla e, bizim karşımıza çıktı. Dolayısıyla bizim için e, zor bir süreç olduğunu maç içinde biliyorduk. Ama e, bunun özellikle koşucu oyunculara engel olmamız ve onun o koşucu oyuncuların e, aynı reaksiyonu göstermemiz gerektiğini oyuncularla konuştuk. E, tabii ki hem onu yaptılar hem savunma olarak enine boyuna çok iyi daraldılar. Ve hücuma çıkarken o bağlantı paslarımızda biraz daha dikkatli olsaydık daha fazla hücum yapabilirdik. Ama o bağlantı paslarda çok basit pas hataları yaptık. Ama futbolda bunlar var zaten. Futbolda bunlar oluyor. Önemli olan buradan galibiyetle ayrılmak. Dolayısıyla e, oyuncularımız hem oynadıkları oyunla hem de mücadeleleriyle e, bu galibiyeti hak ettiğini düşünüyorum. Oyuncularımı tebrik ediyorum. Ben herhalde Galatasaray'ın eski oyuncusuyum. Fatih Hoca'yla konuşmam kadar gayet normal bir şey yok oyun içinde. Ben teknik direktörüm, teknik direktörle konuşurum. Yani başka yerle ilgilenmem zaten.
Bir tartışma açısından sordum.
Ben de Fatih Hoca arasında öyle bir şey olduğunu ben ben bilmiyorum. Hatırlamıyorum. Öyle de bir şey olmadı yani. Benim bir teknik direktöre hele Fatih Terim olduğu zaman saygısızlık yapmam gibi kişiliğim yok bir kez. Onu sizin bakış açınız nasıl olduğunu bilmiyorum. Siz nasıl algıladınız onu da bilmiyorum. Benim hiçbir, hiçbir insana karşı, hiçbir meslektaşıma karşı saygısızlığım olmaz. Ben teknik direktörüm. Teknik direktörle konuşmak kadar doğal bir şey de olamaz. Ama sizin tabii bakış açınız ne, ne anladınız ben bilmediğim için bir şey diyemiyorum.